Sadece şiir, gerisi vesaire vesaire vesaire. Eren Sarı, Eren Sarı. Göz yanılması değil bu resim. Gidiyorsun. Bir feryat koparıyor narin ayakların. Sızıyorsun kalbimden başka birine hayat olmaya. En güzel rüyadan uyandırıyorsun çirkin bir gerçeği. Tüm sözlerini yeme pahasına susturuyorsun tüm sözleri. Çünkü gidiyorsun, gidiyorsun.
Bêhêvî bûm, min gotê were, min ji kur zanîbû tu venagere.
Bırak şimdi hırpalayayım kendime. Şimdi değilse hüzün, bir daha ne için, ne zaman? Ve ölüm herhalde en fazla bu kadar yaman. Ben ne kadar çığlık çığlığa, sen o kadar susuyorsun. Kımıldamaya mecal vermiyor bu yıkık an. Çünkü gidiyorsun. Cömertçe harcadım umutlarımı. Senden öncesinde kaldı. Nasılsa sen vardın ve olmayabilirdi artık hiçbir şey. Şimdi tüm umutlarım altında ayaklarının. Ne varsa biz kıldığım bir bir çiğniyorsun. Gidilen olmak nedir bilmiyorsun. Çünkü gidiyorsun. Her çiçek beyazda karar kılıyor. Anlatmak için ayrılığı. Her mevsim sonbahara bırakıyor sırasını. Köklerinden ayırıyorsun filizlenmeden her tomurcuğu. Ve insanlık suçuna ortak kılıyorsun kararını. Sevmek adına tüm bildiklerini yerle yeksan ediyorsun.
Dilê min sêwî êşek bêdawî nema zindî dibin hêviyên mirî.
Çünkü gidiyorsun, gidiyorsun. Hançer hançer yırtılıyorsun gözlerimden. Sonumuzu başlatıyorsun. Hayat kaç kez tanır yeni bir güne uyanma şansını. Unutuyorsun ölümü ve en pervasız halini kuşanıyorsun isyanın.
Gözlerine bakmadan göremem biliyorsun. Sırtını dönüp bir adamı sırtından vuruyorsun. Çünkü gidiyorsun, gidiyorsun. Gülüşüne bahar yerleştiremez bir başkası. Şansını zorluyorsun. Hayat beni sensiz bırakmaya değmez. Abartıyorsun. Feryadımı duymuyorsun. Mesafeler büyüyor, siliniyorsun. Topraklara rağm oluyorum, anlamıyorsun. Kalbimin ısrarısın ama engellenemiyorsun. Çünkü gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun.